Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. 7 Şubat 20 Şubat tarihlerine niyet alıyorum arkadaşlar. Kahve falı ile birlikte yorumlayalım. Şöyle hemen fincanımı açarak başlamak istiyorum. Sizleri de çok fazla bekletmek istemiyorum. Boğa burcu dostlarım, dileklerinizi tuttuysanız eğer iyiler çıksın diyelim. Kötü olanları evrene gönderiyoruz. Evrene iade ediyoruz zaten. Şöyle açıyorum fincanımı ve yorumlamaya başlıyorum Boğa burcu dostlarım için. Evet arkadaşlar. Evet. Böyle bir ağırlık var üzerinizde. Bir türlü şu hani böyle bir ağırlığı üzerimden atıp harekete geçemiyorum diyorsunuz sanki. Bu süreçte biraz daha kendinizi iyi hissedeceksiniz, biraz daha enerjik hissedeceksiniz diye düşünüyorum ki uzun süredir üzerinizde bir ağırlıkla dolaşıyor gibisiniz boğa burçları olarak. Bunun geçici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Atıyorsunuz artık, bu üzerinizdeki ağırlıktan kurtuluyorsunuz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir işle alakalı adımlar atabilirsiniz. Şöyle ki karşınızda duran, bir şeylere sürekli engel olmaya çalışan birisi olabilir. Veya motivasyonunuzu düşürmeye çalışan, karamsar konuşan birisi olabilir. Öyle ki siz tam böyle bir şeyler yapacakken konuşmalarıyla, karamsar düşünceleriyle sizin motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. Veya direkt engel olmaya çalışıyor olabilir, önünüze çıkmaya çalışıyor olabilir. Her şeye rağmen siz başarıya doğru ilerliyorsunuz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bakın burada toprağı kazıyorsunuz. Toprağı kazmak iyidir. İnşallah böyle yapacağınız şey, vereceğiniz emekler karşılığını bulacak demektir. Güneş doğuyor fincanınızda. Aydınlık, gayet aydınlık, gayet ferah. Güzel şeyler olacak diyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Şimdi bir hediye alabilirsiniz. Elinize geçen bir hediyeyle sevinebilirsiniz. Sürpriz bir haber alabilirsiniz. Bu sürpriz haberin yüzünüzü güldürdüğünü görüyorum. Bir de bir evli bir çift veya sevgili. Şimdi böyle bir çiftle alakalı bir şeyler sanki böyle artık ince bir çizgide gidiyor gibi. Herkes kendinden yana dolmuş, öyle söyleyeyim. Yani bu bir çiftse, yani karşınızdaki partneriniz de siz de artık dolmuşsunuz.
Arkadaşlar, kendi kendinizi çok dolduruyor olabilirsiniz. Üçüncü şahısların etkisinde çok kalıyor olabilirsiniz. Daha önce bu kişiyle bir ayrılık yaşayıp tekrar bir araya geldiyseniz ikinci bir ayrılık ve küslük gibi bir durum söz konusu olabilir. Fakat tekrar bir araya geliş olacak. Burada aslında bu çiftle ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Çevresel etkilerden kurtulmanız lazım, korunmanız lazım. Aksi takdirde birbirinizi böyle böyle kaybetme ihtimaliniz var. Çok fazla doldurmayın. Ne kendinizi ne de etrafınızdaki kişilerin böyle bir şey yapmasına izin vermeyin diyorum sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Ki burada ben bu iki kişinin birbirini sevdiğini görüyorum. Hem seviyorsunuz hem de birbirinize karşı dolmuşsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi böyle gizli saklı bir şeyleri anlatan, kısa boylu, hareketli, güler yüzlü bir kadının gizli saklı bir şeyleri ortaya çıkarttığını veya bazı sırları ortada dolaştırdığını görüyorum. Böyle bir kadınla bağlantınız varsa, kıvırcık saçlı bir kadın bu, kısa boylu ya da minyon tipli, enerjik duran, neşeli duran bir kadın. Bu kadının açıkçası çok sır vermemeye dikkat edin. Çünkü bu kadının sırları tutmadığını, etrafında anlattığını görüyorum arkadaşlar. Bu kişiye karşı dikkatli olmakta fayda var diyorum. Güzel bazı yazılar var. Burada bu yazılar bir kağıda olan resmi yazılar diye düşünüyorum. Hayırlı bir şeye başlangıç diye düşünüyorum. Veya resmi bir kağıt güzel haneye gelecek. Bir yüzük görünüyor aynı zamanda. Sanki böyle haneye gelecek bir haberden sonra evlilikle ilgili bazı adımlar atılabilir. Hanede bir kişi evlilikle ilgili adım atabilir. Ailelerin tanışması, işte kız istemek veya işte istenecek taraf da olabilir. Yani kolektif bir açılım olduğu için o şekilde yorumluyorum. Bir şekilde evliliğe atılacak adımlar olabilir, konuşulabilir ev içerisinde. Arkadaşlar, bazı boğa burcu arkadaşlarım, bu ara kendinizi çok şanssız hissediyorsunuz. Sürekli böyle söylüyor olabilirsiniz. Şanssızım, bahtsızım. Böyle kelimeler kullanmayın. Lütfen rica ediyorum sizden. Bu size daha böyle kötü hissettirir. Ve gerçekten dil duadır arkadaşlar. Ağzımızdan çıkanı yaşarız, fark etmeyiz.
Bunları böyle eğer söylüyorsanız şöyle bir kendinizde bunu birazcık gözlemleyin. Bunu söylüyorsanız bunları söylemekten vazgeçin. İnşallah güzel şeyler olacak. İnşallah hayatınızda şansınız da dönecek. Şanssızlık bitiyor. Şanssızlık diye bir şey yok. Şansınız dönüyor. Her şey güzelleşiyor. Para ile ilgili konularda özellikle bolluk, bereket için o kadar dua ediyorsunuz ki bir şey var. Uzun süredir bazı şeyler kesilmiş gibi, kısıtlanmış gibi. Kendi hayatınızda belki bunu fark ediyor olabilirsiniz. Fakat bu açılacak. Burada bir çeşme var. O çeşme akıyor inşallah. Bollukla, bereketle akıyor. Evet, hanenizin içerisine güneş doğuyor görüyorum. Hane içine sıkıntı veren üçüncü bir kişi geri gidiyor. Bu kişi çok sıkıntı vermiş. Siz ah etmiş olabilirsiniz bu insana. Çok söylemiş olabilirsiniz, ah etmiş olabilirsiniz. Kalbinizin acısı duruyor, onu fark ediyorum. Huzur gelecek hanenize ama yapılanları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Öyle görüyorum. Bir şeyleri aklınızdan, kalbinizden çıkaramıyorsunuz. Bu üçüncü kişi, haneye zarar veren üçüncü kişi sizin canınızı yakmış ve kalbinize, yüreğinize bir şeyler oturmuş sanki. Ve bu kişiden artık uzaklaşacaksınız. Artık tamamen bu kişiden aldığınız zarar bitecek diyorum. Hane içine huzur geliyor diyorum. Lafıyla, sözüyle, konuşmalarıyla inciten, bile bile inciten bir insan aynı zamanda hane içerisine girip çıkıyor olabilir. Yani görüşmeme imkanınız belki yok. Ama bu insanın söyledikleri, bazı insanın ağzından hep şer çıkıyor arkadaşlar. Nasıl bir şey bilmiyorum yani. Hep şer konuşuyor. Hep böyle bir karamsarlık, hep bir şer. Böyle bir insan hanenize gelip çıkıyorsa gerçekten böyle o gittikçe ardından dualar açın, okusun, evde okusun. Yani böyle bir kişinin etkisi, nazarı hanenize değmeye çalışıyor. Ama ben düşünüyorum, öyle görüyorum ki bu kişi uzaklaşacak sizden. İnşallah haneye huzur geliyor diyorum Boğa burcu dostlarım için. Şöyle tabağımıza da bakalım. Bir özlem var, bir hasret duygusu içinizde. Yüreğiniz, birisini seviyorsunuz. Hem seviyorsunuz hem kızıyorsunuz. İki tane duyguyu bir arada yaşıyorsunuz. Şöyle ki kızdırmış sizi, kırmış belli ki ama yüreğinize de söz geçiremiyorsunuz. İstiyorsunuz ki karşınızdaki kişi gelsin, sizden bir özür dilesin, en azından farkına varsın değil mi? Bazı şeylerin, hatalarının farkına varsın. Değer verilmek istiyorsunuz. Fark edilmek istiyorsunuz. Sadece bir insanın hayatında olmak ya da seviyorum demek yetmiyor arkadaşlar. Bir şeyleri hissettirmek de lazım. Sadece konuşmakla, Olmuyor. Karşınızdaki kişiye siz nasıl değerli hissettiriyorsanız aynı şekilde hissetmek de hakkınız tabii ki. Burada iletişiminiz kesilmiş olabilir birisiyle. Bu duygular kafanızda, düşünceler, kalbinizde bu duygular açıkçası birazcık odaklı görünüyorsunuz bu anlamda. Ama bu insanla iletişime geçeceksiniz. Yakındır, çok fazla değil. Çok fazla geçmeyecek, yani arası çok fazla soğumayacak. Tekrar bir arada olacak gibi görünüyor. Bebek haberi var. Bebek haberi var, hamilelik haberi var. Hayırlısıyla inşallah diyorum. Ya da çok güzel sürpriz bir haber var. O şekilde de yorumlanabilir. Evet, şöyle fincanımı bir kenara almak istiyorum. Boğa burcu arkadaşlarım için kahve falım sona erdi. Şöyle melek kartlarımı almak istiyorum. Sevgili boğa burcu dostlarım, sizlerden istediğim şey bir dilek tutmanız. Niyetinizi, dileğinizi zaten içinizden, kalbinizden geçiriyorsunuz biliyorum. İyice odaklanmanızı istiyorum. Ben de melek kartlarıma sormak istiyorum sizin dileğinizle ilgili. Olacak mı, olmayacak mı? Olması için ne yapmak gerekiyor? Olursa nasıl? Bununla ilgili şöyle bir kart seçelim. Hep birlikte yapalım bunu. Şimdi şöyle açıyorum kartlarımı. Odaklandınız mı sevgili dostlarım? Dileğinizi tuttunuz mu? Kalbinizden geçiriyorsunuz bunu, tekrarlıyorsunuz biliyorum. Ve ben şimdi bakmak istiyorum. Arkadaşlar ne güzel bir kart çıktı. Hani böyle çok iyice odaklandık, iyice istedik, yüreğimizden, kalbimizden, kalben diledik. İnşallah böyle öyle de hızlı oluyor ki. Hani burada bu coşku, aslında coşkuyla atla diyor ya, bu coşku, bu duygu bir anda oluşuna işaret ediyor. Bir anda, hiç beklemediğiniz bir anda oluşuna işaret ediyor. İstediğiniz şeyin, dilediğiniz şeyin. Daha fazla söze gerek yok. Gayet güzel arkadaşlar. İnşallah diyorum dilediğiniz gerçekleşecek. Evet, çok teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz sevgili dostlarım. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.